Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Suden Lal. Bugün sizlerle beraber tekrardan size Cici'yi çekmek istedim. Oğluşum kaçma, seni görsünler arkadaşlarımız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın canlarım. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Yorum yazmayı unutmayın canlarım. Yorum yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Beni çok desteklemiş olursunuz. Lütfen yorum yazın. Yorumlarınızı okumaya bayılıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan. Cici benim en sevdiğim kuşlardan birisi canlarım. Onu çok seviyorum. Onun da en çok sevdiğim özelliği yanaklarının turuncu olması. Onu çok seviyorum. Saçında saçı olması. Saçını çok seviyorum. Canlarım, çok güzel bir saçı var Cici'nin. Cici salıncakta sallanmayı çok sever. Değil mi oğluşum? Cici sizi çok seviyor canlarım. Ben de sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Cici nereye gidiyorsun oğluşum? Bakın arkadaşlar, kanadını açıyor Cici. Oğluşum. Şöyle göstereyim canlarım size. Ne oldu aşkım? Takıldın mı aşkım? Kümese takılmış olabilir canlarım. Oğluşum bir daha kanat açsana. Cici bir daha kanat açsana. Aşkım. Cici kuşum kanadını açsana anneciğim. Anneciğim kanadını aç. Arkadaşlarımız görsün. Cici kuşum. Arkadaşlar Cici sizi çok sevdiği için kanadını açtı. Değil mi cici kuşum? Benim aşkım. Seni çok seviyoruz Cici. Cici kuşum. Aşkım gitme. Cici kuşum gitme. Sizi çok sevdiği için sizin yanınıza geliyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Son kez Cici'yi gösterip videoyu kapatıyorum canlarım.